A K Y Teknoloji Haber Bülteni'nden herkese merhabalar. Şimdi bizden haberler başlıyoruz. Bursa'dan dünyaya hizmet götüren Türkiye'nin önemli markası May Tohumu için mısır taneleme makinesi kuruldu. Saatte ortalama on beş ton mısıra çalışan makinenin ürün denemelerinden başarılı sonuç alındı. Bursa'nın Yenişehir ilçesinde bulunan tesise monte edilen makine firmaya hayırlı olsun. Gaziantep birinci Organize Sanayi Bölgesi'nde fabrikası bulunan Çelikler Gıda üretim alanını genişletti. A K Y Teknoloji montaj ekipleri mevcut susam işleme hattını yeni yerine taşıyarak yeniden montajını gerçekleştirmek için tesiste hazır bulundu. Gaziantep'in Başpınar ilçesinde bulunan Çelikler Gıda için bu tesisin iki bin yirmi yılında kurulumu yapılmıştı. Üretim parkurunda fotosorter renk ayırma makinesi ve kapalı eleme makinesi Excel iki yüz üç bulunuyor. Konya'nın Seydişehir ilçesinde Yunus Yapı için bakliyat işleme tesisi kurulumu yapılıyor. Kaba kurulumu tamamlanan üretim parkurunda Excel dört yüz altı Combo, Excel bin iki, X-Large taş makinesi, Alfa model Megaboy hafif tane makinesi, yedi kanallı fotosorter renk ayırma makinesi, tek kefeli kantar ve bir de paketleme makinesi bulunuyor. Öncelikli olarak nohut ve fasulye çalışılacak tesis Konya'ya hayırlı olsun. Malatya Pancar Kooperatifi için bakliyat ve kuru yemiş işleme tesisi kurulumu yapıldı. Saatte ortalama on ton nohut ve fasulye, beş ton da ay çekirdeği temizleme kapasitesine sahip olan üretim parkurunda Excel iki yüz sekiz Turbo ve Megaboy hafif tane makinesi bulunuyor. Bu tam teşekküllü tesis Malatya yöresindeki çiftçilere hayırlı olsun. Bu haftalık bu kadar. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.